Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annem kanalıma hoş geldiniz. Bugün de ben varım.
Merhabalar, iyi akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce yapmış olduğum ve yeni alışveriş yapmış olduğum ürünleri tanıtacağım. Buyurun birlikte bakalım.
Klasik laf.
Yine bu A101'in 3 sam plastik saklama kapları. 3 adet, içerisinde 3 adet var. Böyle.
Direkt yani biliyorsunuz bunun da bir küçüğü var. Açayım ya ben size.
Evet.
Şöyle. Çok
Onu da açabilirsin anneciğim.
bunun içinde yoktur herhalde.
Yok yok, bir şey yok.
Minnacık kalır.
3 parçadan oluşuyor. Yemeklerimizi kaldırabiliriz. Bir yere götürmek istediğimizde rahatlıkla, kolaylıkla taşınabilir.
Kulakla şöyle açayım da kalsın.
Anneciğim diğerinin içine koy, öyle kaldır. Öyle değil Sude. Bak bunu onun içine koyacaksın.
Buna.
Evet. Sonra kapağını kapat. Kenara koyabilirsin annem, gürültü olmasın.
Şimdi bunu alalım.
Yine Paşabahçe'nin böyle 7 adet sürahi takımını aldım. Bunlar da BİM'in ürünleri.
Şöyle çok şık bir bardak. Hoşuma gitti benim.
Böyle uzun su bardakları. 6 tane su bardağı, bir tane de sürahiden oluşuyor.
Sürahinin ucu çok kapak gibi, kapağı yok.
Hayır anneciğim, böyleydi. Model olarak böyle.
Çok hoş da kapağı olsaymış şöyle toz girmez.
Aynen.
Bunları kenara bir tane göstersek.
Bunları da kenara alalım. Bunların fiyatları 10 TL'ydi. Bu su takımının. Yine bu Paşabahçe'nin Generatol serisinden. Bunun fiyatı 7.90. Böyle salatalar yapabiliriz geniş bir şekilde.
Kenarları içe göçüp geliyor yani dalga dalga.
Evet. Yine Paşabahçe'nin tereyağlı. Böyle sunum olarak daha şık.
Çok garip bir şey. Çok şık.
Evet. Kenara koyalım. Yine Paşabahçe'nin Habitat serisinden servis tabağı. Böyle meyve sunumu yapabiliriz. Artık ne istersek. Evet, böyle daha şık, güzel. Yine bir Paşabahçe'nin kek fanusu. Daha önce ayaklı fanusunu almıştım. Şimdi de sade düz olarak aldım. Bunları da geçen sene almıştım.
Çok incecik.
Fiyat olarak tam aklımda değil. Böyle tırtıklı kenarları.
Evet, tırtıklı.
Cam diyordum.
Yine Hobby Life A101'in bir ürünü.
Hobiler.
No Frost Alaska saklama kabı. Derin dondurucuya koyabiliriz. Kışlıkları kaldırırken dolaplara bezelye olsun, bamya, biber olsun, onlara ayrı ayrı saklamak için. Hem koku bulaşmaz hem de aldığın ilk günkü gibi kalıyor içerisinde.
Kenarları da kar desenli.
Evet.
Kağıt.
Ben dolabımda kullanıyorum.
Üç renk bunlar.
Evet, 3 renk.
Bir tane daha.
Pembesi var, yeşili var. Bir de moru var.
Bir tane de mor var.
Evet. Yine A100.
Bu.
Evet.
Ben bunu
Yine Paşabahçe'nin bir ürünü böyle. Kare borcamı ikili. Bunu ben bir züccaciye'den almıştım geçen sene. Bunun fiyatı 23 TL idi.
arkasında da bazı detaylar var ama gösterebileceğim mi?
Evet. Fırında yapmak için istediğimiz her şeyi kullanabiliriz.
Görünüşü çok hoşuma gitti.
Evet. Annem bak bunu al. Bu da Paşabahçe'nin jeneratör serisi. Bunda da sunum yapabiliriz.
Bir yarım parmak kadar bir şey.
Evet. Oval tabağı, servis tabağı.
Dünyayla da biz tartışıyorduk içeride. Dünya oval mi düz mü falan. Bunlar bize gelmez.
Yine bu da Paşabahçe'nin borcamları 2 adetten oluşuyor. Evet. Bunu da fırında kullanabiliriz istediğimiz şekilde.
Güzel.
Annem bunları alabilirsin.
İlk önce içindekileri göstereyim.
Evet. Yine 3 adet
Aa güzel.
kaşık.
Tahta kaşıklar çok seviyorum.
Evet, tahta kaşık.
Kelebek deneme.
Taneleri 1,5 TL'ymiş. Tabii geçen senenin fiyatları, bu sene değil bunların fiyatları değişik.
Bu sene 3 liraya çıkmıştır. <laughs> O kesin.
Çok pahalı. Yine bunlar da tatlı kaşığı.
Balık
Onların fiyatları da 4 TL. İçerisinde de 6 tane var. Böyle çocuklara hani zencefilli macun yedirmek için ya da pekmez falan yedirmek için kullanıyorum. Hani değeri vitamini ölmesin diye.
Tabii ben sevmiyorum.
Yine A101'in fırın tutacakları. Tanesi 5 liraydı sanırım.
Şöyle.
2 tane almıştım. Evet. Son olarak yine Paşabahçe'nin böyle, evet ama alt üstsüz aldım annem o.
Aynısı değil. Tanesiyle.
Üstü yok onun, sade öyle.
Ha.
Bunu da 7,5 TL'den almıştım. Tabii geçen seneki fiyatlar.
Uçtu bu sene uçtu.
Uçtu. Her şey uçtu.
Bir biz havalanamadık.
Evet. <laughs> Takacağız kanat. Uçacağız.
Erken çıkış.
Umarım beğenmiştirsiniz sunumlarımı. Size de bir fikir olmuştur. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Arkadaş.
Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Like.